Yüzden o iddiaya girmem. Belki başka markaya çevirebilirdim yani.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde Derince Belediyesi'ne aday olan Sertif Gökçe'nin seçimi kazanıp kazanamaması üzerine C H P Kocaeli Milletvekili Harun Yıldızlı ve Caner Arduç arasında iddiaya girdikleri konuşulmuştu. Derince Yelken Kafe'de basın mensupları ile bir araya gelinen basın toplantısında, otuz bir Mart yerel seçimleri ardından gündeme gelen Vakko takım elbise iddialarına yanıt geldi.
İkisi abi kardeş, bugün küs olabilir, yarın birbirlerine yakın olabilirler. Çünkü ikisinin de birbirlerine katkıları var. İkisinin de birbirlerinin olduğu mevkide birbirlerine destekleri var. Onlar bu işindeki sorunu veyahut da aralarındaki kırgınlığı kendileri çözecektir. Ama İlker'e dediğim gibi ben marka şeyi olmam, olmuş olsaydı o markayı giymiyordum, farklı boyuta getirirdim yani.
Hayatım boyunca hiç geriye takılıp bakmam. Hep ileriye bakarım. Sonuç itibariyle kazanmış olduğumuz bir seçim var. Arkadaş ortamında bazı şeyler konuşmuş olabilir. Ne dedikleri e, yani belki o ortamda söylemiş mi söylememiş mi onu çok bilmiyorum ama bu kazandığımız belediye halka nasıl belediyecilik yaptığını göstermek. Dolayısıyla ben gerçekten dönüp bakmam o tür şeylere. Çok da önemli değil yani.